Doktor Mehmet Baz ve eşi Figen Baz tarafından kurulan ve yönetilen Ekol Sağlık Grubu, başta doktorları olmak üzere tüm mesleki ve idari sağlık personelinin olağanüstü katkılarıyla Türkiye'nin önde gelen sağlık grupları arasındaki yerini almasının yirminci yılında Baz ailesinin bu köklü kuruluşa tüm emek ve enerjilerini verdikleri gibi soyadlarını da verme kararıyla Bazekol Sağlık Grubu olarak yenilenmiştir. Bazekol Sağlık Grubu, son teknoloji tıbbi cihazlarla donatılmış hastaneleri ve tıp merkezlerinde bundan böyle Bazekol Çiğli Hastanesi, Bazekol Sada Hastanesi, Bazekol Göz Tıp Merkezi, Bazekol Çiğli Tıp Merkezi, Bazekol Balçova Tıp Merkezi, Bazekol Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi adlarıyla dün olduğu gibi bugün de sağlığınız önceliğimizdir anlayışıyla tüm tıbbi branşlarda ileri sağlık hizmetleri sunmaya devam edecektir.